Hiç bir tanesi yok. Hepsi gitmiş. Sıra artık hatiye.
Ha, sıra sıra sana geldi, bana geldi.
Tabii tabii oldu. Hani kaderi de ne direkt.
Sırayla bu işler para dedi.
Elbette sırayla.
Lavuk kaçak dedi.
5.30'da alacağım çocuğu okuldan.
Sen şimdi Sivas turu gidecek misin? Ne yapıyorsun ki?
He?
Gidiyor musun?
Nereye?
Ki.
Lengar beri kalıp kazas kerim malame.
Ben de Malatya tabii ki Malatya ya.
Tabii ki giderim kurban ederim. Kısmet olursa yarın dönersek bırakırım. Bakalım. Bugün işi çıkarsa lavuk Metin meşgul olursa büyük havarlar kim bırakır? Her şey pazar ortası her şey de gidilir. Pazar ortasıya kadar kalır. Ama kişi ne çetil araya kişi bugün araya girmemişlerse haberi ver bay kıcık mı bay şarkı
Yalnız gidebiliyor musun ki?
He?
Rahat gidebiliyor musun yalnız?
Buyur. Özel çeldin mi bir al bu kadar ben diyor bir ya da otopu de tamam.
Otobüs istiyor terza
Kimse de kalmadı köyde he?
Otobüse
Babete
Kimse yok ya bavete ya
kalmışım tamam hocam.
du tane
meteten derdiş koçuy.
kes tane.
He?
Bir de kes gunnem ama bu ki du tane
Kesin.
Zare mara salih jini xeşandan pazartesi diyor. Evca meşi xeş na berf bari çıkın ondur halit xınte. Davin ondur lit xınte.
ama se morgane.
Ya 3 kişi oldu.
Geri tür bile lan gunda. İşte ben tune ute tür lan.
Hakikaten dağa gittik hiçbir şey yoktu ya.
Hı?
Dağa çıktık hiçbir şey yoktu. O kaç gün beraber ineklere gittik.
Ne?
Endi daha sıra hatın niyecek heftek ma bu. 4-5 ma bu çim ma bu. Hani nere çaman ha hesa kuduye çıkartı bu da. Abi esas zor. Gel ki kakaba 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 mugo ne tu ev ez meri peşin me serê konim bu ten genim benim bartana daf çekir tu pera dikşi.
Görelim. Öyle bir kuş insan dokunup.
E gebermiş.
Onun ne eti var ki?
E gebermiş gibi.
Şuraya mı koyayım?
Gebermiş gibi.